Benim kardelen kedim mutfak lavabosuna geliyor. Mutfak diyorum. Banyo lavabosunun içine gelip yatıyor. Böyle. Ben orayı hep temiz bırakıyorum. Dezenfekte yapıyorum içine girip yatıyor diye. Her seferinde. Nedense burada yatıyor. Çözemedik biz de. Annem, sen neden buraya gelip yatıyorsun? He, İçeride bir sürü yerin var. Burayı daha mı çok seviyorsun? Serin mi geliyor sana burası? Hadi kalk oradan. Gel. Gel kuzum benim. Gel kuzum benim. Kızım, prensesim. Hadi gel. Gel anne. Gel anne. Gel kuzum.